Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni PUBG Mobile videosuna da hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yaptınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Çoktandır baba PUBG'ye girmiyordu. Ortalık rahattı, millet sakin, rahat bir şekilde davranıyordu. Ama şimdi ne oldu? Tabii ki de baba PUBG'ye geldi. Baba PUBG'ye girdi mi ne oldu? O iş bitti abi.
Aman tanrım.
Şimdi arkadaşlar evlatlarıma işi öğreteceğim, oyunu öğreteceğim. Arkadaşlar böyle yanıma Yaren diye birisi bana istek attı. Öyle girdim, şu an hiç şey çevrim dışı amına. Ben de diyorum bu bir saattir beni bekliyor, niye çıkmıyor hala diyecektim. Bunu nasıl atacağım ben? Ha, at at. Arkadaşlar rütbeliye gireceğiz yine. Oynayacağız işte öyle. Arkadaşlar bir de videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunları söylemeden geçmeyelim, biliyor musunuz? Başla diyorum, başlıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyuna başlıyoruz. Yine yargı dağıtacağım. Yine baba girdi. Yani girmeyeyim girmeyeyim diyorum ama yapamıyorum baba. Yani beni illaki çağırıyor. Bu arada arkadaşlar tıraş oldum. Nasıl olmuş? Saçım iyi olmuş mu? Çoktan da bildiğiniz artık kurt adama benzemiştim. Harbiden kurt adam diyenlere hak veriyordum. Kurt adam gibi geziyordum arkadaşlar ortalıkta. Evet. Başlamış bulunmaktayız arkadaşlar oyunumuza. Bismillah. Selamünaleyküm, nasılsınız? Uf. Görkem. Görkem ya abi. Abi niye erkek bir kişi gidip de karakterini kız yapıyor, ben anlayamıyorum. Bu oyunda millet karakterini kız yapıyor yani. Bir elbise için karakter kız yapılır mı be? Namus satılır mı oğlum?
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Bu bizim takımda Asus'tasıymış. Maşallah maşallah. Bu kim? Görkem ya, Görkem git kardeşim. Bunlar şu bizim 4 numara. Buradan bize bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Belli ki buradan bize bir şey çıkmayacak. Ya kendimi geliştirmeye çalışıyorum PUBG'de. Bak Elif. Oo Elif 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 Elif. Bunları bak, Türk kız var ya Elif. Evet beni görüyorsunuz, ben tabi patron olduğum için arkadaşlar oralarda dolanıyorum üstünde falan. Elif'cim gel. Gel Elif. Elif nerede? Elif hangisiydi lan? Elif hangisiydi inan hiç bilmiyorum arkadaşlar ama. Elif beni takip et. Beni bırakma. Lütfen yapma böyle şeyler, yapmayın. Oha bizimkiler direkt atladı. Şu an bir tek... Yo. Oğlum paraşüt göstertiyor. Paraşüt göster. Şu an galiba herkes uçakta arkadaşlar. Şey gösterdiğine göre. Ulan benim ayarlarım inşallah iyidir. Ne zaman girsem ayarlar bir değişik duruş oluyor ya. Nereye atlayacağım diye sorarsanız arkadaşlar. Şuraya atlıyorum ya. Ben atladım arkadaşlar. Bakın şu an bir tek ben atladım. Niye biliyor musunuz? Ben herkesten farklı bir adam. Yani ben tek başıma bile geçsem yani hani şey yapmaz yani. Hani bana işlemez kardeşlerim. Normalde aslında Elif'in atladığı yere de atlayabilirdim ama neyse, yapacak bir şey yok. Elif'le Aramız şey yapmadı. Elif şu 2 numarayla birlikte atladı. Elif yapma Elif. Elif aldatıyor beni. Vay anasına avradına ya. İne ine. Bir tane bile binanın olmadığı yere mi indim? Ha, şurada bir tane küçük bir yer var. Vay be. Ulan benim şansım da budur. İşte üstüme oyun oynuyorlar. Oyun bile benim üzerime oyun oynuyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Oyun bile yani benim, bakın oyun bile benim kazanmamı istemiyor yani. Hani diyor bu adam zaten güçlü adam. Hani bu adama vermeye gerek yok falan filan diyor.
Yok amına.
Aman daha oyuna başlayalı 3 saniye oldu, bizim 4 numara direkt yerde. Direkt yerde. Daha ben öğretememişim bunlara. Oyun oynamayı ben öğretememişim bunlara. Ben kendimi suçlu buluyorum ya. Valla ben kendimi suçlu buluyorum. %100 yine bu takımdan tek sağ kalan ben olacağım.
6 hours later.
Burası ananı satayım. Burası oyun yeri değilmiş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Bu iyi olmadı arkadaşlar. Bu hiç iyi olmadı. 17. mi olduk lan? Bir dahaki sefere. Hayır, bir dahaki seferim ben. Bir daha oynuyorum arkadaşlar. Bir daha giriyorum abi. Bir maç daha giriyorum. Sıkıntı yok. Birinci olacağız abi. Biraz rahat olun arkadaşlar. Merak etmeyin. Olacağız abicim. Ama şimdi beni nasıl öldürdüler? Şimdi onu bir söyleyeyim ben başta. Şimdi orada adamlar bir kişi değillerdi yani. Siz de gördünüz. Gözünüz kör değil. 5 kişilerdi yani, en az 5 kişi vardılar yani. Abartıyorum, en az 5 kişi değil de adamlar takım geziyor abi. 3-4 kişi varlardı. Tamam lan, ben de takımla gezeceğim. Takımımla gezeceğim. Bakalım takımla gezince nasıl oluyormuş. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Sen benim takımımdan birisin. Sen hiç gözün tutmadı oğlum.
Niye amolu?
Kız yok mu kız? Kız yok mu kız? Sen de kız mısın erkek misin belli değil. Kız yok mu kız bizim takımda? 3 kişilik vallahi hep Arabik geldi arkadaşlar. Bak bir numara benim oğlum. Benim sözümden çıkmayacaksın, tamam mı? Sözümden çıkanı kırarım. Canım sen çıkabilirsin arada. Ama siz ikiniz kırarım. Sana da kızarım. Lan 3 kişiyiz biz. İnşallah benim şey gitmemiştir, kız gitmemiştir ya. Bir takım arkadaşın ayrıldı, bu durumda puanlarınız etkilenmez fakat kişisel istedikleri... Ya ne diyorsun kişisel? Lan biri daha çıktı oyundan ya. Lan diğeri de çıktı, geri girdi. Oğlum aynı internete mi bağlısınız amına? Öbürü de çıktı. Lan yine çıktı oğlum. <gasps> Ay vay elime var ya. Takipten çıka basacaktım. Hayır ya. Query ne ya? Evet. Silah ver baba. Bana silah ver. Tamam güzel. Severiz bu silahı. Bu silah hoşumuza kaçar abicim. Başka şöyle daramalı maramalı. Daramalı silah ver bana.
Taramalı silah. Yok, taramalı silah yok ya. Hiçbir evde niye yok abi? Otomatik böyle. Ha? Ha? İşte istediğim bu benim ya. İşte benim istediğim bu ya siz. Abi bunu yapın işte, bana bunu ver abi. Bana bunu ver. Bana bunu ver. Bana bunu ver bana. Bana bunu ver. Çıkıyorum. Zaten burada kimsenin olmadığı çok belli yani, biliyoruz yani burada kimse yok. Kimse olmaz arkadaşlar buralarda. Ok var lan burada. Oğlum ok. Oo. Ananı satayım. Arkadaşlar bu normal ok değil. Ben bu oku çok sevdim. Vallahi hoşuma gitti arkadaşlar bu ok benim. Oku ben kullanırım ya. Ama şununla oku değiştirmekte fayda var. Okum ama ok bir işe yaramıyor arkadaşlar ya, boş verin.
Arkadaşlar bu normal ok değil. Ben bu oku çok sevdim.
Şimdi şuradan bir yerlerden bir araba bulup abi bölgeye gitmem lazım. Alana varmam lazım. Buralar PUBG'de görmediğimiz yüzler. Burada bir tek ben oynuyorum takım olarak. Bizim takım hep mallar gittiler. Geri zekalı hepsi, bütün hepsi mal. Skibidi tuvalet istilası başladı. Vay Skibidi tuvaletin ya. Abi Skibidi tuvalet nedir ya? Bir uçalım abicim. Bir uçalım. Aha da şurada bir yerlerde arkadaş, ananı çok kısa sürdü ya. Ağaca takıldık. Yine de şöyle araştıralım düşman var mı yok mu, çünkü olabilir. Bir el ateş ettim. Anlayan anlar, anlamayan mermiyi kafasına yer abicim. Bir dahaki kurşunu kafasına sıkarım.
Bak sen paşama ya.
Arada arkadaşlar böyle raconsal konuşmalar da yapıyorum ki hani şey olsun, hani korksunlar diye yapıyorum. Yoksa başka hiçbir amaca hizmetim yok. Hiçbir amacım yok. Oo, Mesut'un silahı.
Olur olur, yeriz yeriz.
Arkadaşlar Mesut'un silahını buldum. Bu çok iyi oldu abi. Ben çok severim Mesut'un silahını. Rulet. Acayip severim. Çok hoşuma gider. Oo, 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 oo. Şşş. Hayırdır lan? Kim lan o sıkan? Oo baba baba. Oğlum. Pezevenk bir oradan yağdırıyor, bir oradan vuruyor ya. Nerede göremiyorum, benim gözüm kör amına. Oğlum yaşlandım var ya. Ah benim bu gözlerim görecek. Ha. Şimdi senin amına koydum oğlum. Öldün oğlum. Ne işe yaradı oğlum? Değer miydi? Değer miydi koçum? Neredesin?
Oğlum adam yok oldu lan çimenlerin içinde. Aha burada. Değdi mi oğlum? Seni ruletimle öldüreceğim. Hem de birinci şahısta. Vallahi billahi var ya. Ağzına ettim arkadaşlar. Birazcık da iç şahıstan oynayalım yani. Üçüncü şahıstan oynayalım. Birinci şahıstan oynayalım. İçten oynaması da bayağı zevkli oluyor. Ben ilerlemeye devam ediyorum ama herhangi bir silah şey bulamadım ya. Araba bulamadım ya. Araç bulabilseydim çok iyi olacaktı abi. Bir gidecektim de. Alana vesaire gireceğim de giremiyorum çünkü araba bulamadım hala. Koşmaya devam. Vay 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 vay. Ayaklarıma ağrı girdi ya. Bu nedir abi? Sabahtan beri koşuyorum ben ya. Lan hiçbir yerde araba yok. Nasıl bir yere atladım oğlum ben? Ya tamam iyi bir yere atlamadım onu biliyorum da. Oo, Pochinki'ye gelmişiz ya. Hazır Pochinki'ye gelmişken şuradan benim evlatlara bir selam vereyim arkadaşlar. Bir selam çakayım, babalarını özlemişlerdir. Babanız geliyorum. Sakin olun. Valla Pochinki'de de birinci şahıs biraz sıkıntı çünkü Pochinki'de her yerden adam sıkıyor. Önünden, arkandan, sağından, solundan falandan filandan. Uçağın motoruna sıksam. Uçağın motoruna sıktım da. Galiba şu an uçak buraya drop atma, uçak git. Şimdi bütün düşmanları buraya çekecek ya. Uçak atacağı yeri biliyor oğlum. Hı, buraya atmasın da. Şöyle arada da sıkayım da. Düşman müşman varsa çıksın ortaya. Aha da. Geç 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 geç. Diğer silaha geç. Arkadaşlar yani beni tanıyamamış daha ya. Yani olur öyle şeyler, tanıyamamış daha. Yani şey veririm yani. Neydi onun adı, hani hak veririm kardeşimize. Allah rahmet eylesin ne diyelim. Keşke karşı çıkmasa. Gerçi ben başta onu şey yaptım da. Karşı gelmeseydi kardeşim o da yani. Benlik bir durum değil. Hadi bakalım gidelim. Artık gidiyorum arkadaşlar buralardan. Yeter, bıktım. Vallahi billahi ya. Arkadaşlar Pochinki'ye doğru sürüyorum. Oğlum Pochinki'ye de sürüyorum da. Benim evlatlar biraz hırçınlaşmış olabilir arkadaşlar.
Şimdi yine büyük ihtimal hepsi bana pusu kurmuş bekliyorlardır arkadaşlar. 10-15 kişi beni bekliyorlardır yine. Pochinki öyle bir yer. Yani sizin bir kişinin gelmesini 10 kişi beklerler. Arabamı şuraya koyuyorum. Nerede benim çocuklar? Nerede benim çocuklar? Ses çıkarma bunu. Son kalacak yer büyük ihtimal şu Runis yazan yerin oralardır. Yine bir araba. Şşt. Şşş. Koçum sen kendini ne zannediyorsunuz oğlum siz kendinizi? Birini indirdim hadi. Hadi birini indirdim hadi. Dur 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 dur. Oğlum siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Aa vallahi birkaç daha adam var da. Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika. Nereden sıkıyor? Karşıdan sıkıyor. Oğlum ben harbiden körüm ya. Aha da şurada. Arkadaşlar düşmana bu şekilde yavaştan yaklaşacaksın. Düşmana korkuyu vereceksin, tamam mı? Hocam şu şekilde gelip şöyle düşmanın içinden geçeceksiniz arkadaşlar. Acayip şekilde ve son olarak da ruletinizde şöyle götünden sıkıp içinden geçeceksiniz abi. Görüyor evlatlar bir selamlama yaptı babalarına. Babaları onlara daha güzel bir selamlama verdi. Ama böyle babayı görmüş, böyle babayı bulmuşuz. Daha ne istiyorsunuz? Ruletimin mermilerini değiştireyim. Gelin ya. Gelin canlarım. Uf, tam kafadan. Evlat sana çok zarar vermek. Benim öbür evlat ya gitmeyin bir yere. Kaçma oğlum, nereye kaçıyorsun? Eninde sonunda sen de öleceksin. Bak bir tanesi kayıp şu an benim evlatlardan. Aha burada. Sen ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bakın yine birisi balonla geldi. Şimdi ben onun ağzına etmez miyim? Ederim ama arkamdan da geliyorlar. Senin de ananı avrat var ya, senin sana da girerim. Dur bekle, şimdi ona da gireceğim. Bekle bekle bekle. Buna da girdik. Bunu da nasıl yatırdığımı gördünüz arkadaşlar. Siz de her zaman PUBG'de benim gibi bir oyuncu olun. Bak ben ne zaman böyle var ya adamı öldürsem, böyle iyi oynasam, bana her zaman diyorlar ki senin oynadıkların bot. Ben ölüyorum. Sonra diyorlar ki sen botsun. Bir karar verin yani. Ya benim oynamamı kıskanıyorlar arkadaşlar kısacası. Al böyle oynarım. Al böyle oynarım. Şu mermimizi bir değiştirelim. Oğlum düşman kim la? La bunlar düşman değil. Bunlar benim çocuklarım diyor. Benim evlatlar diyorum, inanmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bak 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 yine sesler geliyor bak.
Yine bir şeylerin sesini alıyorum. 34 kişi kaldı, hadi bakalım. Arkadaşlar bu saatten sonra buraya pek biri gelmez. Şimdi artık herkes çoğunlukla alana doğru ilerler abi. Ben de şu şekilde alana doğru gidiyorum arkadaşlar. Alanımıza gidelim. Dur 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 dur. Dön usta. Şu şekilde ilerleyelim. Bakalım yolda büyük ihtimalle karşılaşırız abi yine. Bir 3-5 kişiyle karşılaşırız. Alana gideceğim ama tam olarak alana girmeyeceğim. Çünkü çoğu kişi şu anda alanda bekliyor olur. Şimdi oyun alanı daralacak. Son bir 11 kişi kaldı arkadaşlar şu an oyunda. Hadi bakalım birincilik için inşallah son 4 kişi falan. Hani ekip olarak büyük ihtimalle gelirler de. Bakalım dayanmaya çalışacağım. Yani bir şekilde yenmeye kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalımız için yapacağım lan bunu. Sizin için yapacağım. Bu arada oyun alanı daralıyor. Ben şu şekilde bir gireyim. Tamam, artık tamamen dikkatli olmamız lazım. Gerçekten şu an harbiden de çok dikkatli olmamız lazım. Pür dikkat oynamamız lazım. 9 kişi kaldı. Şurada falan her an her yerde herkes olabilir abi. Bakın oraya drop düştü şu an. Herkes de şu an diyor ki oraya gidecekler işte. Ben de buradan vuracağım ha. Biz yemeyiz kardeşim. Aha da bak biri büyük ihtimalle bana sıkıyorlar. Valla ben o tarafa gidiyorum arkadaşlar. O tarafa doğru şu an bir şöyle şu şekilde bir uçuş yapıyorum. Buradan atlıyorum. Vallahi savaşa girdim. İnşallah oyun kasmaz. Oğlum oyun nasıl kasıyor ben onu anlayamadım yani. Oyun neden kasıyor ve nasıl kasıyor? Ben 3. şahıs da daha iyi oynuyorum ya. Bak bak bak. Aha da orada. Gördüm abi. Bak şunu gördüm. Arkadaşlar bu taraftan sıkıyorum. Bana atıyor, bana sıkıyor. Şurada biri var abi. Orada kim varsa birisi iyi bir yağdırıyor da. Aha da burada. Aman abi açıkta kalmayalım. Açıkta kalırsak bizi bitirirler. Şuradaki arkadaş öldü galiba. Çünkü bir ses soluk yok şu an oradan. Abicim gel. Yat yere, yat yere, yat. Silah değiştir.
Arkadaşlar onu indirdim. Onu indirdim. Şuradaki arkadaş ne durumda? O ölmüş, tamam. Son hadi 6 kişi var. Şunu bir eleyelim abi. Gel kanka, seni bir eleyelim. Tamamdır, bunu elledik. Asmış bu arada bu. Yine bana birisi sıkıyor. Nereden sıktığını görebilirsem içinden geçeceğim de. Aha da oradasın. Arkadaşlar şu an harbiden elimden geldiğince en iyi şekilde oynamaya çalışıyorum şu an. Abi şu silah bir havaya gitmese. Tamam kardeşim, gerçekçi merçekçi de. Şu an bak, bu adam şu an bana kilitlendi abi. Şu an hedefi benim. Bu arada o adam da öldü. Ona buradan sıkan birisi vardı ya. Aha da orada. Vallahi vurdum bir tane. Bir tane indirdim, 3 kişiyiz. Yani 2 kişi var aslında düşman olarak ama 3 kişiyiz. Dur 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 dur. Hemen bir yardım kiti bas. Çok aşırı şey vurdu. Neyle vuruyor bilmiyorum ama aşırı derecede canımı götürüyor. Piç tek atacak ya. Arkadaşlar yemin ederim aşırı derecede yüksek. Kullandığı silah ne bilmiyorum ama. Oğlum öl. Öl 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 öl. Çocuğu. Lan bak, mikrofon havaya kalktı. Arkadaşlar bak. Oğlum fırsattan ziyade yapmaya çalıştı. Son bir kişi kaldı. Son bir kişi kaldı. Onu öldürmem biraz zor. Adam aşırı derecede güçlü. Dur. Hayır hayır, bunu değil. Şunu iç. Hadi be abi. Dur, geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. İlk ben çıkmayacağım. İlk o çıksın ki. Şimdi ben çıkarsam direkt. Hadi, öldürdüm arkadaşlar. Birinci oldum be. İşte bu be. İşte bu be. Oh be. Sonunda lan. Oğlum siz ne boka yaradınız lan? Ne boka yaradınız oğlum? Şuraya heykelimi dikeceğim lan. Aha da işte burada. Şuraya. Üf. Bir de zafer dansı yapalım.
Mükemmel bir oyundu arkadaşlar. Çok iyi oynadım. Yani büyük ihtimal herkes diyecek işte oğlum sen zaten botsun yani, hani botlarla oynuyorsun falan. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Hadi hadi bu şeye git. Şükürler olsun ya. Çorba param bol olsun. Sağ ol, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun, sağ olun. Gerçekten benim için zorlu bir şeydi. Neydi? MVP olduk. Benim için zorlu bir maçtı. Yani sonlarda biraz zorlandım. Özellikle o piç çok şey vuruyordu. Neyle sıkıyordu bilmiyorum ama aşırı derecede şeyle sıkıyordu. Arkadaşlar bugün yine bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir video oldu. PUBG'de beni eklemek isterseniz adım aynı. Memo Reis 128. Beraber oynamak isteyenler yorumlarda belirtebilirler. Müsait bir zaman olduğumuzda inşallah beraber oynarız. Videoda da oynarız beraber. Sıkıntı yok. Dostlarım şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.